Birlikte Ali ile birlikte Minecraft oynayacağız. Merhaba da Ali.
Merhaba. Hardcore'un ikinci bölümü geldi.
Hardcore ikinci bölümü yirmi beş görüntülenme olduğu için çektik. Aslında biz Ali ile on diye görüşmüştük. Ama yirmi beş geldiği için hemen ikinci bölümü de geldi. Ve bu sefer başka hardcore'dayız çünkü en son bölümde ne olduğunu hatırlıyorsunuz. Ali Creeper. Bari hedefim yüz abone olmak. seksen beş abone olduk şimdiden. Bugün FIFA videosu da gelebilir.
Ne videosu? Duymadım ben.
FIFA.
Hı. Evet, gelebilir.
Yani takipte kalmayı unutmayın.
O da iyi.
Şimdi Ali, hardcore'a başladık. Ne düşünüyorsun?
İyi düşünüyorum.
Bu sefer ölmemeye çalışacağız. Neden? Ölürsek video hemen bitiyor arkadaşlar. Ve bir konuğumuz daha vardı aslında. Hardcore'da onu da geliştirecektik ama konuğumuz ilk başta öldüğü için onu getiremedik buraya.
Esele oldu.
Ama yani güzel öldü. Onu söyleyeyim size.
Evet.
Kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. beş like gelsin yeter. beş like çok yok gözüm. Bir de bir like ne olur. Pardon, beş like yüz abone.
beş like yüz at. Oha, çocuk abi abartma.
Hayır, toplam toplam. Tüm videoların altında.
Evet.
Siz bunu bir on sekiz yirmi dakika görebilirsiniz ama biz bunu yapmak için yine bir yarım saat, bir saat uğraştık. Neden? Konuğumuz iki deve ölüp durdu ve biz de en sonunda onu almadık.
Ah, oh, lan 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 canım azalmış, görmedim.
Lan inek beni mi öldürüyor? Öl gitsin.
Canım çok az, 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 canım çok az.
Ya oğlum.
Ben eve gidiyorum, ben eve gidiyorum, ben eve gidiyorum.
Arkadaşlar ben de şöyle bir eve gideyim.
Giremiyorum, giremiyorum. Ben
Burada arı şeylerimiz de var böyle. Ali şişeyi getir, bal çıktı.
Ne?
Bal var, bal. Kovanda bal var. Şey, şişelik.
Tamam geliyorum.
Arkadaşlar bu sefer e, araştırdık hardcore'u nasıl oynanır. Daha da bilgili olduk.
Euzubillahi. Bal aldım diye geliyorlar. Bal aldım diye geliyorlar.
Arkadaşlar hardcore'da sakın bal almayın.
Abi. Abi.
Ha, sen aldın diye sana gelirler. Oha, yavru arı bile sinirli bak.
Bak elimde bal.
Sana yavru arı bile sinirli. Bunlar beni sokar falan, ben eve gideyim bir.
Oğlum hemen düzeldiler lan.
Biliyor.
Balı göster, balı balı.
Senin canın var mı? Al. Şunu bir de sen al. Bu ara aşırı zor. Aşırı zor. Ve aldığın gibi eve kaçmalısın.
Akşam oldu, şimdi gidemem de. Yarın gidelim.
Aldığın gibi eve kaçmalısın. Aldığın gibi eve kaç.
Kapıyı aç o zaman, tamam mı?
Tamam. Kapı açıkta bekliyor seni. Hadi.
Bal var mı ki şimdi?
Bak gideceksin, L ikiye basacaksın.
Onu ben de biliyorum da.
Kovana, kovana L iki bas.
Korkuyorum.
Bas kaç, kaç, bas kaç.
Oha, sürü çıktı, sürü çıktı. Kapa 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 kapa.
<laughs> Şunu içine koy.
Bunlar ne işe yarıyor şimdi?
Bunlar can yeniliyor. Bayağı bir can yeniliyor.
Ama bir de oğlum bende iki tane arı çıktı, sende sürü çıktı.
Sürü sürü.
Arkadaşlar benim şansım.
Hadi ben uyuyorum.
Hemen uyuyalım. Burada Şahızımızın yatağıydı. Rahmetli iskelet tarafından öldürüldü. Hadi gel mezarını yapalım.
Ya ben camdan. Ne?
Gel mezarını yapalım. Konuğumuz isterse konuşabilir.
Ben yaptım ki. Ben yaptım ki mezarını bak. Burada.
Nerede? Nerede göstersene.
Burada.
Ya daha yapmamış burada diyor.
Burada, burada.
Arkadaşlar arıları neden mi kovanını kesmiyoruz? Çünkü buradan bal yiyor. Sürü var.
Bağlar mı?
Yok, sürü var ama bal yok.
Kovanı. <laughs>
Hemen keselim buradan böyle odunlarımızı.
Arkadaşlar bu ara önceki Minecraft Hardcore videosu gibi değil bu. Bakırlara oyunu aldık bir şekilde.
Orada bakır yapamadık diye ölmüştüm. Bu sefer ölmeyeceğiz. Neden orada bakır yapamadık diye öldüm? Sinirlendim. Gittim Creeper'a. Bir vurdum, geberdim. Aa!
Arkadaşlar nasıl bir vuruş attıysa Creeper üç metre uçtu.
Arkadaşlar bana bir şey vuruyor. Ali yardım etsene.
<laughs> Oğlum benim canım fullmüş, niye koydun?
Ama bir de iki can, iki kalp falan götürüyor. Ali bana bakır ver.
Bakır evde vardı.
Tamam.
Evdeki sandıkta.
Arkadaşlar bu sefer evimizin ikinci katında yaptık. Burayı depo olarak kullanıyoruz.
Şurada.
Böyle koyalım hemen.
Yarısını ben aldım çünkü bana da lazım.
Hemen şöyle bir balta yapalım.
Zaten lazım değilmiş. Lazım değilmiş. Alabilirsin sen de.
Aldım.
Lazım değilmiş.
Yok yok ben yaptım. Bu ara zümrüt zırhlar da gelebilir.
Onlara bekliyoruz. Gelmezse de razı olsun yani. Oğlum biz bu odunları niye kullanmıyoruz?
Şeylerle birlikte gelecek onlar.
Ben bir stek yakıt, bir stek odunu yakıt olarak kullanıyorum.
Bakır golemlerle birlikte gelecekler.
Hatta
Bakım golemlerle birlikte.
bakım golemler. Evet. Bakım golemler.
Bakır bakır okuma yazman da mı yok?
Bakım dedim. Bakım.
Bakır.
Bakım.
E şimdi bir tane araya vursam hepsi bana gelir mi?
Evet.
Kapıyı aç.
Açıyorum.
Hardcore serisinin en heyecanlı kısmı. Bak. Anne! Oha çüş! Ali yardım et! Ali bu zehirliymiş. Ali yardım et!
Abi açtım kapıyı.
Ali!
Açtım kapıyı, geliyorum.
Ali kapıyı aç hatta vazgeçtim. Hardcore serisi hemen bitecek. Bal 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 bal.
Ay, İkisini de içtim. Oyu. Ne?
Al doldurursun sonra.
İkisini de mi içtin? Oyu.
Bir soktum var ya zehirliymiş bir de.
Neden bilmiyorum, biliyorum.
Hayır vurma bak.
Vurmayacağım oğlum. Bura ne? Bura ne dümdüzlük.
Harbi bir dakika orayı bir düzeltip gelelim biz.
Ya abi oraya su koyak, oraya su koyak. Sınırsız suyumuz olur.
Koy o zaman. Çok güzel geçtim lan.
Aa şey yok.
Arkadaşlar burayı kim yaptı sormayın. Ali yaptı. Ali.
He. Oldu.
O ne oğlum?
Oğlum oynayamıyor, odun kasıyor.
Hayır ne dinliyorsun sen? Ahmet Muhyiddin.
<laughs> Arkadaşlar bu arada siz de dinlemeyi unutmayın. Çok güzel bir şarkıdır.
Videoda dinleme oyun. Bu video size ilk gösterim diye gelecek. Bu da ilk gösterim diye gelecek arkadaşlar.
Yok ilk, ilk gösterim diye gelmesin abi.
Yok gelsin gelsin.
Yok.
Ahmet bu gitti.
Lan ekmek yapamıyorum. Heh, yaptım. Ekmeğim azalsın diye uğraşıp ekmek yapıyorum.
Bu ne oğlum? Bekle ben bunu şey alırım. Ben fotoğraf alırım.
Lan ne lan?
İki kedi bir anda bana bakıyor. İki kedi bir anda bana baksın.
Uy, bana bakmaları lazım.
Oğlum hala bakıyor. Bu ne? Buna dondurulmuş kedi mi bunlar?
Arkadaşlar bir dakika mesaj geldi. Ali.
Diğer ne yapayım çok komik. Video.
Konuğumuz hem ölüyor hem de konuşturuyor arkadaşlar.
Bağış.
Hemen ben şöyle konuğumuzun mezarını yapacağım. Şöyle alalım taşları. Konuğumuz izliyor mu bizi Ali? Mezarını yapıyorum.
İzliyor. İzliyor. İzliyor da oyunda değil.
Rahmetli iskeletle bir ve bir yapmayı çok severdi. Arkadaşlar şimdi konuğumuz için çiçek bulmaya gidiyoruz. Bulduk.
Ben burayı ışıklandırıyorum. Ya yeter yeter.
Arkadaşlar hoppa. Mezar nerede? Çiçeklerle Allah rahmet eylesin diyoruz.
Bu ne oğlum? Bu nasıl ev?
Mekanı cennet olsun.
Abi bak bizim yağmaladığımız eve gel. Bir bak.
Efendim.
Bak. Yağmaladığımız buraya giriyorsun. Buradan kapalı. Burayı açıyorsun. Buraya geri geliyorsun.
Arkadaşlar çok güzel yağmalamışız.
Mezar mı?
Evet. Arkadaşlar hani kötü köylüler var ya. Adı neydi şimdi unuttum. Ali adı neydi sen bilirsin. Sen daha çok Minecraft oynuyorsun.
Yağmacılar.
Heh. Yağmacı. Bir dahaki hardcore'da isterseniz yağmacıların yanında hardcore serisi çekebiliriz. Çekelim mi?
Ee, çekelim. İyi oldu. Bu ara az önce oyuna konuğumuz katıldı, geri çıktı.
Konuğumuz gelse de bir şey ifade etmiyor zaten. Neden? Öldü. Şimdi ben buradan öldüm. Ölmedim lan. Ali yardım et, sıkıştım.
Neredesin? Ha gördüm.
Bir mağaranın altındayım. Aa, parkur yapa yapa geliyorum. Buraya kadar geldim.
Oğlum o mağaraya nasıl girdi?
Çıkar beni. Dur, kendim çıktım tamam.
Bak şimdi bak abinizi izleyin.
Bakın, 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 bakın. Hop, hop.
Arkadaşlar şimdi ölecek.
Hasar almadı. Bak damage yemeden atlayacağım, izleyin.
Bu ara bu video çok uzun olmayacak. Çünkü imkanlarımız bugün çok yok.
Bu ne oğlum? Biz bunları niye toplamıyoruz?
Hayır hayır.
Bir gelsene.
Tüm ağaçları kırma. Tüm ağaçları kırma.
Hayır onlar değil.
Ha.
Bahçeyi niye toplamıyoruz oğlum? Bahçe. Meyve sebze dol, do, dolmuş.
Hadi. <laughs>
Ya konu kaçıyor konu.
Konuyu dışarı alabilir miyiz?
Aldık dışarı. Ya bak hala gel. He. Tamam izleyecekmiş.
Hadi uyuyacağım ben. Uyuyamıyorum.
Sabahın körü nasıl uyumayı deniyor? Lan zehirli patates buldum.
Zehirli mi? Bana versene.
Bak.
İlk kez zehirli patates göreceğim Minecraft. Ya ben bunu biliyorum. Ben de değişik bir şey sandım. Pat. Hatta dur lan gel gel.
Bak.
Sen atmayalım. Biz enayi miyiz?
Ne oldu?
Ali artanları bana ver. Artanları bana ver. Ya bunu artamıyormuşuz.
Artan bir şey yok.
Hiçbir şey artmadı.
He bunlar var.
Ver. Bana ver lan bana. E ben koyacaktım lan. Kıyam sana.
Bitmiş. Ya aklımdan çıkmıyor.
Söyle bir şey demedim kardeşim. Arkadaşlar bizim yaptığımız küçük çaplı parkur nasıl?
Oo bakır buldum lan. Bakır buldum.
Her şey geliyor arkadan. Ali arkadan sürü geliyor. Hızlı ol.
Tamam. Arkamdan mı?
Hayır. Çok ileriden. Ama sen yine de gel eve.
Oğlum bakır kır kır bitmiyor ki geleyim.
Lan dur yanlış yaptım. Elimde yemekle yatamaz.
Ha. Random atıyorum.
Bir günlük köy hayatı vlog gelsin mi lan?
Bir günü gel, gelsin bence ya. Kaç görüntülenmeye gelsin?
Gelsin. elli görüntülenmeyi öyle bir video çekeceğiz.
Bak. Pa.
Ali yanıma gel.
Par.
Ali sürü var. Ali yanıma gel.
Ali!
Part, part, part üç. Part üç yirmi görüntülenmede gelecek. Blogda otuz beş. Abi kaç!
Mal vurup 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 kaçıyorum.
Abi!
Ali sülale kovalıyor beni. Yardıma gelir misin?
Abi ben eve gel diyorum. Sen gelmiyorsun.
Buradayım.
Jumpscare. Başını öldürebiliriz.
E öldürsene o zaman.
Merhaba.
Neyin kafasını yiyorsun?
Merhaba. Kapı açık ki gelsene. Oğlum bu mal mı? Kapıyı açıyorum ona rağmen gelmiyor.
Öldürdüm lan. Ali al.
Bak abi.
Sen al al. Al özü billahi.
Altıma sıç. Pardon.
Hayır.
Kaç!
Sana geliyor bu. Ev patladı ya. Ev patladı.
Abi! İki, bir buçuk kalbim var. Bir buçuk kalbim var. Bir buçuk kalbim var.
Patladı mı?
Patladı.
Ali ev de patladı. Ne yapacağız? Cam yok mu cam?
Oo, burayı nasıl patlatmayı becerdi? Cam yok. Burayı mecbur böyle kapatacağız.
Dur cam var bende.
Abi ben vallahi evde bekleyeceğim. İki buçuk, bir buçuk kalbim var.
Şurayı kapatmamız lazım. Odun yok mu? Heh, varmış. Hayır ya. Ya tüm ektiğimiz şeyleri de götürdü.
Tamam ben de baya, ben abi benim elimde bayağı bir bakır var, haberin olsun. Kaç bakırımız oldu? Oo, kırk altı bakırımız var. Bakırımız. Bakır da değil, bakır. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ali gel.
<laughs>
Al. Şuraya attım ben.
Keşke benim de ekrandan bir görebilsem. üç sa abi üç saniyelik komiklik yaşadım.
iki, üç, dört. Lan tam alt bak. altı tane.
Arılar yok. Arılar yok. İki bal da aldım. Arı yoktu. İki bal da aldım.
Tamam arkadaşlar evimizi düzenliyoruz. Ev tazminatı.
Ali bu ne? He.
Abi bak üç saniyelik komikliği söyleyeyim mi?
Söyle.
Bak şurada örümcekten kaçıyordum. Kapıyı kapattım. Eve girdim. Örümcek. Örümcek üst kata çıkmayı denerken öldüm. Bu nasıl beceri?
İki balık. Dur.
Abi kırma kırma. Kırırsan şey olur.
Hayır kır.
Barlar, arılar gelir. Bu oyun
Domuz sana yemek getirdim. Aa.
domuz.
Arkadaşlar Hardcore serisi şu an güzel gidiyor. Yine Creeper'a ölmüyoruz.
Creeper'a ölmüyoruz zaten. Ben burayı bir düzelteceğim.
Hadi kendi çapımda bir şeyler yapmayı deneyeceğim arkadaşlar.
Ben de toprak.
Hemen şöyle bir... Ya olmadı. Çok güzel gittim lan.
Ee, ben şu on altı odunu da alayım. Plaka ne arıyor bizde?
Arkadaşlar evimizin önünü bahçeye çeviren benim. Çok güzel oldu. Daha doğrusu kötü oldu. Odunla hiçbir şey yapmıyoruz. Yani üçüncü kata çıkalım mı?
Üçüncü kata. Çıkmayak ya bence olur. Üçüncü katı ne olarak kullanacağız?
Hayır, birinci kat benim, ikinci kat senin. Üçüncü katta üçüncü katta konuk gelirse konun.
İkinci kat depo değil mi? Bilmem. Ben abi ikinci kat gene depo olarak kalsın, ben kendimi üçüncü kata koyarım.
Tamam.
Çünkü odunlarımı alayım. Gereken eşyaları aldım. Lan benim hala canım az. Canım yok. Yemek, yemek şeyim az. Kıracağız, kıracağız. Kıracağız, kıracağız.
Arkadaşlar şu an güzel gidiyor ama ne yapacağımızı bilemiyoruz yani. Zombi de yok. Bu ne yapıyor?
Buraya şey yapacağım ya, üçüncü kata çıkmak için.
Ali sana bildirim gelmesi gerekiyor. Bir telefonuna baksana.
Bakayım.
Gördün mü?
Gördüm.
Ne diyorsun? He?
Sen bak. Sen kendin bak. Şey durdur videoyu.
He?
Bak.
Bir dakika arkadaşlar. Transferle ilgili önemli bir gelişme var herhalde.
Yapacağız, yapacağız. Bu maç da alacağız.
Evet, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir bildirim geldi, ona baktık hemen. Hemen şimdi geri giriyoruz. Bugün bir işimiz vardı, o yüzden bildirim geldi.
Ben hani bir üçüncü, üçüncü katıma çıkıyorum. Çıkıyorum da çıkmaz olur. Burayı böyle. Burayı şöyle.
Arkadaşlar işimizi erteleyemiyoruz. Bir dakika, ben deniyorum da nasıl erteleyeceğiz?
Nerede?
Başka bir... Ali yanıma gel. Yanıma gel, videoyu kapatacağız. Yanıma gel.
Bekle.
O abiniz hazırsa. Gel. Yanıma gel lan, yanıma. Şu an ikimizi de görüyorlar ha. Başka bir videoda görüşmek üzere. İsteğiniz varsa yorumlara yazın.
Bekle.
Ne diyeceksin? Bye.
Bye bye.
Bir dakika, şimdi değil. Bir sürprizim var. Bye.